Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle P U B G Mobile'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abicim.
Hoş bulduk Ümidi Zıbabo Man. Ne haber?
Nasıl iyilik abicim senden?
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Ben kendimize yer bakıyorum bu arada.
Arkadaşlar P U B G'ye yepyeni bir mod gelmiş, Blue Hole diye, görmüş olduğunuz gibi bir tane mor alan var. Oraya girmek yasak, orası açılacak olan alan. Bir de şu beyaz alan var, oranın içinde gezebiliyoruz. Oranın dışında gezmek yine yasak, vuruyor arkadaşlar. Böyle küçük altmış kişilik bir dar alan modu açmışlar. Biz de onu oynuyoruz. Sizler de yorumlara yazın bakalım nasıl buldunuz ve daha fazla Hasan abiyle P U B G için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Abi binali miyiz abi?
İnşallah alıyoruz Ümidi. Seni var ya böyle o zombi modundan hatırlayacağım bir yere indireceğim şimdi.
Haydi bakalım arkadaşlar, bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Sulak böyle.
Dediğim gibi daha fazlası için like'ları yardırın. Bu arada gençler bu sabah fark etmişsinizdir. Video sabah dokuzda geldi. Artık Eylül'de okullar açılana kadar yaz tatili boyu videolar sabah dokuzda gelecek ve akşam beşte gelecek. altıda değil yani, sabah altıda. Ee, size anket açtım. Sizler dokuzda gelsin dediniz. Hepiniz yatıyor diyorsunuz. O yüzden dokuzda gelecek. Hadi be Hasan abim. Bakın gençler şu, gö- şu gördüğünüz alana girmek yasak.
Hadi Ümidi.
Ee, biz Hasan abiyle dışında takılacağız. Orası sonradan açılacak. Hasan abi sulumulu.
Şöyle.
Vay yavrum vay be.
Tabii şöyle bak, çok da güzel bir yere indirdim seni.
Tam da özledik yani.
Hemen pompik istemiyorum.
Vay be, tam da özledik.
Hah, şu M on altı en sevdiğim.
A K mi? A K mi ilk dakikadan? Oh, bir de lazer eklenti mi?
Oğlum
Tamamdır.
sen tamamsın herhalde.
I am ready. İnen olmadı mı ya? Herhalde olmadı.
Vallahi kimseyi görmedim.
Atladım suyun içine.
M on altıyı bir atayım.
Aha adam.
Aha. Ümit al onu.
Gördüm. Yakup. Öldün Yakup. Kaçma Yakup. Arkadaşım var mıydı Yakup?
Dar alanda kısa paslaşmalar. Şimdi millet Rozhok'tadır abi.
Bir arabamız olaydı.
Ona göre dikkatli git. Lan otuz üç kişi kalmış. Ne ara ya? Niye abicim buraya kimse gelmedi? Güzel yerde burası.
Abim zaten altmış kişiyiz.
Abi çok dikkat et.
Buralarda değillerdir be abim.
Sen öyle san. Pısmışlardır şimdi, bekliyorlardır.
Daha Rozhok çok uzak. Uzaklarda bir yerlerde.
Araba vardı bir yerde. Yok mu?
Şurada gördüm araba.
Karşıda bir adam mı görüyorum ben?
Onunla akarız. Araba o işte.
Yok, çok daha uzakta. Bakayım. Adam görüyorum sanki.
Adam gördüm.
İşte onu diyorum ben de.
Yüz yönünde. Öldürdüm.
Helal.
Da şu karşıda uzaktaki ağacın orada bir şey var. Bir karaltı. Çözemedim ne olduğunu.
Bakalım bize inşallah, inşallah bize mermi getirmiştir.
Bana da dürbün ya da bir uzun silah.
Reis ne getirdin bize? Scar getirmiş Hasan abim.
Demezuk.
beş elli altısı da var. Sana lazım olabilir.
Tamam. Dikkat et Ümit. Buralar tehlikelidir abicim.
Sen aldın mı mermileri?
Aldım aldım ben, hadi gel.
Tamam.
Şu dur tepeye çıkalım ya.
Tepeden mi gidelim?
İnşallah biri bizi gözetlemiyordur.
yirmi beş kişi. Hadi bakalım.
Adam adam Ümit.
Abi tepede adam var. iki kişi. Erken sıktın abi. Onları tepede karşılardık.
Birini aldım.
Helal. Basalım basalım kaldıramadan.
Biraz da Allah Allah o da bana sıkıyor.
Tamam.
Düşürdü beni. Orada tepede alırsın çok rahat ya. Dikkatli oyna. Erken sık. Helal.
Bayılttım.
Tamam.
Öldüreceğim, içimin rahatlaması lazım. Elveda beyler.
Adama var ya kaç metreden sprey attım biliyor musun?
Geliyorum Hasan abim.
Gel gel rahat gel.
En iyisi bu abi. Seninle uğraşırlarken basacaksın arkalarından.
Aynen zaten o belki de arkadaşını kaldır. Yalnız tepede sıkıntılı mıyız bakayım? Yok.
Yok abi kaldırdım.
İyi.
Hemen can bas.
Burada hızlı. Aa uçak gidiyor. Dur hemen cam basacağım.
Hemen can bas Hasan abim.
Uçak attı mı bir şey? Bak bakayım etrafına.
Karşıda adam var ama çok uzak.
Dur.
Aha!
Sana mı sıkıyorlar?
Nereden geliyor?
Saklan.
Önümüzden bir yerden. Aa!
Ümit saklan. Ben enerji basıyorum.
Tamam. Göremedim ama neresi olduğunu.
E, haritada çıkmadı mı?
Aa! Vuruldum baba.
Ne oluyor lan?
Abi karşımdan bir yerden ama. Ya loot yapamadık ya.
Şu karşıdan gel, tepede gel.
Solumuzdan gelemezler.
Tepe gel.
Tamam. Alan kapalı zaten. Solumuzdan gelemezler.
Şimdi onlar gördüm.
Abi bak geldi.
Gördüm. Gördüm.
Sen basa dur devam, ben onu oyalıyorum.
Lan çıkamadım. Aa, çıkılmıyor.
Aynen çıkmıyor.
Ya. Neyse sıkıntı yoktur. Lan oğlum.
Dikkat abi, basmasın bizi.
Çıktım Ümit.
Tamam dikkat et. Abi solda. Abi öldür onu, öldür onu, öldür onu. Solunda, sağında, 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 sağında. Heh, helal be baba.
Ya.
Abi kaldır beni hemen. Sana zahmet abicim be.
Çıldırdım. Atlarken vurdum herifi Cüneyt Arkın gibi.
Valla ben de birkaç tane sıktım ama o beni düşürdü. Çok güzel.
Abi şunu enerji tazeleyelim.
Abi sen lootlu onu istersen hemen.
Dur dur enerjimi tazeleyelim Ümit.
Aynen abi tazele. Ben de bir enerji içeceği içiyorum. Sonra hemen şu öldürdüklerimizi bir güzelce loot yapalım. Ben yakındakini sen al, ben arkadakileri alıyorum.
Tamam. Ekran.
Abi şu yerleşme yeri var, oraya gidelim bence.
Tamam. Ya burada kötü anılarım var ya. Burada ölmüştük bir ara.
Niye?
Aa airdrop düşmüş ama çok uzak.
Hani göremiyorum.
Çok uzak, çok. yüz doksanda kırmızı dumanı tutuyor.
yüz doksan. Ağaçlardan gözükmüyor.
Tepedeyken görülüyor da.
Şurada önümüzde araba var. Bir tane de aşağıda araba var.
Aha, Ümit bir geldi arabayla.
Aha.
Dikkat et.
Tamam. Biri bayıldı.
Evet, birini bayılttım.
Şu dışarıda abi. O da bayıldı.
Birini daha bayılttım.
Çok güzel. Sen ara diğerlerini abi.
Kaç kişi onlar?
Ağacın arkasındalar. Basalım abi, basalım. Yoksa kaldırırlarsa dördünde.
Aldım.
Aa orada.
Aldım birini daha.
Tamam. Şu da burada.
Birini daha aldım.
O da öldü.
Yes!
Yes be. Dört takımı yedik be.
Artık var ölsem de gam yemem. Ulan.
Aynen. Sese gel ve Ümidi Show.
Bir sprey yapıyorum bebeğim.
<laughs> Dört.
Çıldırırsın.
Dörtlü aldık.
sekiz x dürbünü var. Neye takayım ben bunu?
Bunda da sekiz x var ve ama bunlar da sniper bulamamış.
Ben istemiyorum abi sniper mniper.
Ben böyle memnunum ya. Uğurlu geldi bize.
Aynen. İçeri girip bir tazelenmem lazım. Bir makyaj taze.
Oy, arabadan hepsini nasıl da yedik be ya.
Aa, araba giderken sıkmaya başladım. Ümit arkadan abi.
<laughs> Aynen aynen. Ben de direkt arabadan şakır şukur sıktım.
Adam görmeye aç kalmışız. Şimdi Ümit dikkatli olalım.
Aha geldi abi yeni alan, yardır.
Evet.
Bence arabayla gidelim.
Koyalım. Ee, boost bas. Doldur. Full doldur. Ya bir seviye.
Ama Hasan abi bence gidelim. Gel.
Oo, gidelim, hemen gidelim. İşareti koydun mu?
Atla arabaya.
Neredesin sen? Bomba bomba.
Buradayım, seni bekliyorum.
Geliyorum.
Bin abi şu arabaya. Hemen gidelim hemen.
Bomba bombayı ölmeyelim. Malzeme çıkmasın. Yardır. Ben uçağa bakıyorum.
Bütün gücümle yardırıyor oraya.
Aa, karşıda sağda bak. Yukarıda.
Adam mı?
Yok yok. Airdrop. Sağa doğru dön biraz.
Tamam.
Gidelim airdrop'a, ister misin?
Bence salla abi, çok iyiyiz.
Tamam, sen bilirsin o zaman.
Win'e oynayalım.
Şu o zaman turuncuya doğru biraz dön.
Alan da yakınımızdaymış ya.
Oğlum
İn abi in gel.
niye bomba düşecek diye mi?
Yok geldik.
Kırmızı alandayız. Koşuyor, koşacağım ama ölürsem. Aa, adam öldü orada.
Zikzak çizerek gel ya.
Abi ben bir cesaret yapmam lazım.
Ya Hasan abi ya. <laughs> Arkadaşlar.
Artık yapacak bir şey yok abi. Allah Allah.
Sattı.
Allah sıktı. Biri sıktı.
Aha yine sıkıyorlar sol taraftan.
Gibi.
Neredesin lan?
Nasıl sıkıyor terbiyesiz? Dur bir enerji.
He gördüm.
Öldün mü?
Gördüm gördüm sıkanı. Vurdum bir tane. Ama o da güzel vuruyor.
Tamam. Bana sıkmasınlar. Ben şu airdrop'u almak istiyorum.
Arkadaşlar direkt sağlık paketi basıyorum. Hiç risk almayacağım. Eve götürecek değilim.
Hasan abi onlar sana mı sıkıyor?
Hiçbir... Aa Ümit alan geldi. Gel koş bu tarafa. Koşmamız lazım. Alanın dışındayız.
Ya böyle bir şey olamaz.
Gel.
Allah'tan çok vurmuyor.
Gel gel gel.
Geliyorum abi, şu an ben çok açıktayım.
Dur ben de çok şu anda heyecanlıyım. Ulan bir kişi kalmış.
Alanın girdim.
Ümit.
Tamam. O da solumuzda.
Arabayla geliyor. O nasıl bir giriş, helal olsun lan.
Arabayla geliyor. Hani nerede?
Yürek mi yedin?
<laughs>
Araba gidiyor Ümidi.
Hani abi?
Oğlum gidiyor ya seksende işte. Gel buraya Ümidi.
Basalım onu.
Ne gibi giriş yaptı herif, gördün mü?
Ya abi nasıl öldüremedin?
E oğlum adam arabayla gidiyor, ne yapayım? <laughs> Sıktım yedi bir sürü mermi de. Gidelim abi gel, boş ver ya.
Dur abi can basıyorum. Aynen aynen ona, ona dalacağız artık.
Helal olsun adama be. Yalnız
Bir de adrenalin şırıngası basıyorum.
bir yerlere pısmış olabilir.
Oradan akmaya başlayalım. Abi biz alana girelim de dikkatli dikkatli.
O doğrudan alana girdi. O evlere girdi galiba ya o.
Aynen.
Yalnız var ya, alabilir bizi ha, söyleyeyim yani. Avantaj
Hasan abi winimizi bırakmayalım be.
Ha?
Winimizi bırakmayalım.
Allah.
Sen git bir dahaki ağaca.
Sen abi
Abi arabasını şu evin içine park etmiş.
gördüm gördüm de Ümit çok açıkta. Aha.
Sıkıyor şu an.
Oha. Pis taradı.
Çok da çok da iyi sıkamıyor ama.
Pis taradı, pis dur.
Pro olsa şimdiye yerdi bizi. Bakalım nerede lan o?
Ben sağdan sen soldan basalım mı? Ne diyorsun? Ben gidiyorum abi.
Bence yaklaşalım bence de aynen.
Ben gidiyorum.
Tamam, ben de belki görürüm.
Ben nerede olduğunu gördüm, evin içinde. Hmm.
Hangi ev abi?
Tamam.
He ben de gördüm, tamam.
Dur bakayım bir. Bir bomba salladım oraya.
Gösterdi kafayı. Sen basmaya devam et abi. Sen basmaya devam et. O benimle uğraşıyor.
Tamam.
Sen basmaya devam et abi. Benimle uğraşıyor. Sıktım bir tane kafasına.
Helal sana be.
Oy, can basıyor kesin. Git abi evin içine gir, ye onu. Çok güzel taktik. Birimiz oyalıyor. Üst katta.
Aşağı indi Ümit.
Geliyorum. Sakin bas abi. Sakin bas. Beni de bekle.
Çıkıyorum. Geldin mi?
Ben evin dışındayım.
Gel, ben içeri girdim.
Yukarıda mı o?
Yukarıda bomba attı bir yere. Aha. Ya! <laughs> Kimden kaçıyorsun sen be Borakan?
Yeah! Win geliyor dedi.
M V P oldum.
Helal olsun be Hasan abicim.
Yes. Güzel oynadık.
Arkadaşlar mükemmel bir maçtı. Biz ne dedik Hasan abimizle? Win'e kadar oynuyoruz dedik.
Aynen. beş kill bende varmış.
Sonuçlar diyelim.
Yalnız sona
Devam diyelim. beş kill Hasan abim, beş kill de ben, on kill'le bitirdik Hasan abim be.
Win aldık ya. Win almayı özlemişiz Ümidi ya.
<laughs> Güzeldi ama action dolu en güzel sahne o dörtlü arabaydı ya.
Aynen. E ya o efsaneydi vallahi.
Onları nasıl yedik? Orası zaten maçın kopma anıydı gençler. Sizlere yeni modu tanıtmış olduk. Bence çok keyifli. Çift alan var böyle. Sürekli bir heyecan var. Ama değil mi abi, biraz daha hızlı daralsa daha keyifli olurmuş.
Sesin gitti.
Biliyorum, biraz daha hızlı daralsa daha keyifli olurmuş.
Evet biraz uzun kalıyor ama olsun.
Yavaş daralıyor. Ama gençler yine de çok güzeldi. on kill de oynadık altmış kişilik bir yerde. Yani altıda birini biz öldürdük. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Videolar artık sabah dokuzda ve akşam beşte gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.